Merhaba, ben Özel Eğitim Öğretmenliği Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Adım Özgür, soyadım YILDIRIMÇAKAR. Bu videoda size eğitim felsefesi vize ödevimden bahsedeceğim. Ödevim bir hayvanın karakteristik özelliklerini kullanarak bir e, proje tasarlamak. E, benim seçtiğim hayvan akrep. Akrepi seçmemin sebebi müthiş bir e, donanıma sahip olması. İki gün su altında hiç hava almadan e, kalabilmesi. E, derin dondurucuda yirmi dört saat kaldıktan sonra bile canlılığını sürdürebilmesi. üç yıl boyunca hiçbir şey yemeden e, kalabilmesi, radyasyona karşı çok dirençli ve bunların çoğu e, salgıladığı zehir sayesinde olması. Bu özellikleri dikkatimi çektiği için zehrinden bir aşı yapmayı düşündüm. Bilim adamı olarak Craig Venter'i seçtim. E, Seçmemin sebebi ise e, insan geni üzerinde yaptığı başarılı çalışmaları, hayvanların zehrinden e, insanlığa nasıl yararlı bir aşı olabileceği ve insan geni üzerinden yapacağı deneylerle insanların genine uygunluğunu en üst seviyeye çıkaracağını düşünüyorum. Filozof olarak e, Andy Clark'ı seçtim. Seçmemin sebebi ise nedensellik ilkesine çok hakim olması, evrenin bize bahşettiği bu hayvanların bu evrene boşuna gelmediği, bu hayvanların birer e, müthiş birer varlık olduğunu ve bu hayvanların özelliklerinden yola çıkarak insanlık adına yararlı olabilecek çalışmalar yapmamda Andy Clark'ın nedensellik ilkesine olan hakimiyetinin çok işime yarayacağını düşünüyorum. Sanatçı olarak Haluk Bilginer'i seçtim. Seçmemin sebebi ise etkin bir biçimde konuşması, insanlara verdiği güven ve ikna kabiliyeti. Geliştireceğim aşıyı insanların güven içinde kullanabilmeleri için Haluk Bilginer'in e, ikna kabiliyetinin işime yarayacağını düşünüyorum. E, lider olarak Uğur Şahin'i seçtim. E, seçmemin sebebi ise e, ünlü bir Alman aşı şirketinin ortağı olması ve aşı alanında ün yapmış bir doktor olması. E, projemde liderlik görevinin yerine getireceğini düşünüyorum. Projem akrep e, gibi korkutucu bir hayvanın aslında çok mucizevi bir hayvan olduğu, bağışıklık sisteminin muazzam güçlü olması, radyasyona karşı çok dirençli olması, zehir oranının arttıkça radyasyona karşı direncinin yükselmesi. E, benim projem akrebin salgıladığı zehri bir aşıya dönüştürmek, günümüz teknoloji çağının getirmiş olduğu radyasyona insan vücudunda oluşabilecek büyük yaralanmaları, akrebin bağışıklık sistemi gibi kuvvetli bir bağışıklık sistemine dönüştürmek. Akrebin zehrinin bir aşıya dönüşmesi insanlık adına bir dönüm noktası olabileceğini düşünüyorum. Projenin bana kazandırdıkları öncelikle sağlık alanında merakım daha da yükseldi. Araştırmacı yönüm daha da gelişti. İnsanlık adına yapabileceklerimi gördüm. Kendime güvenim arttı. Hayvanlara karşı olan bakış açım değişti. Onlara karşı ilgim arttı. Her şeyin her şeyin bir nedeni olduğunun farkına vardım bu evrende. E, projem bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.